Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir video yapacağız. Ee, ilk olarak hemen arkadaşımı çağırayım, yanımda bir konuğum var. Hemen çağırıyorum ve Tarık. Evet, Tarık geldi. Arkadaşlar yanımda Tarık var. Bugün uzun pas nasıl atılır yapacağız. Ee, araştırdık biraz. Ona göre kamerada da e...
Beni kameraya koydular.
<laughs> Polat var arkadaşlar. Hemen başlayalım şimdi. Ee, uzun pas nasıl atılır? İlk olarak ben anlatacağım. Yani ikimiz videoya. Tarık da deneyecek bunu. Bu sefer de geçenki videoda gibi.
Yani arada bana sorular falan soracaklar.
Evet arkadaşlar, Polat'a soru soracaklar çünkü o da biliyor.
Olmadı.
Hemen başlayalım şimdi. Uzun pas nasıl atılır arkadaşlar? Ee, gördüğüm bir videoya göre.
Sen şut çektin kanka.
Evet. Baksana
Ya bunun önemli taktiklerinden biri topun altına girip sert vurman.
Tamam, topun altına gelip ama nereyle vurmasını da araştırdığımda söyledi. Arkadaşlar nereyle vurduğumuz şura. Tam olarak şu, yani şu bağcık kısmı. Ayrıca duymuşsunuz zaten büyük ihtimal. E, duymayanlar için de söyleyeyim. Şu bağcık kısmıyla daha sert gidiyormuş. E, ölü yapraklar da sonuçta burayı kullanıyorlar.
Ama şöyle bir şey var. Mesela benim gibi kramponunuz olsa, yani mesela benimki bağcıksız.
Mesela şuraya ama şurayla yani
Şurayla vuracaksın abi. Mesela Tarık'ınki cırt cırtlı. Şurada cırt cırt var bilmiyorsanız.
benimki
Onunki de burayla vuracaksın.
onun da sonuçta bağcık yeri var bizimki gibi.
Yani ayaküstü gibi bir şey yani.
Evet, şimdi vuracağım arkadaşlar. Birkaç deneme yapacağım, bakalım nasıl olacak.
Topun neresine vurduğumuzu da gösterelim.
Evet arkadaşlar, topun da pimpon tarafına vuracağız. Ben onu ayarlamayı unuttum arkadaşlar.
Pimpon mu? Sibop lan.
Sibop işte Allah.
Elim gözüktü arkadaşlar, kusuruma bakmayın.
Ee, şurayla vuracağız. Arkadaşlar tam olarak gördüğünüz gibi şu sibopla vuracağız. Ama siz bunu kendinize göre ayarlayın. Mesela ben böyle
Arkadaşlar aslında onun bir önemi yok şimdi.
ya biraz da yok ama var sert gitmesi için.
Topun altına girmeniz çok daha önemli. Topun altına girmeniz lazım.
Merak etme. Şimdi şurayla atmak gerekiyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burayla atmak için kendiniz de bunu ayarlayabilirsiniz. Mesela topun nereden, yani nereye doğru. Mesela sen buraya yaparsan böyle atarsın gibi bir şey olur. Yani öyle olmaz sonuçta. Havada.
Ayak içi gitmek zorunda kalır.
Aynen. Şöyle biraz daha yere bakar gibi daha iyi vuracaksınız. Yani top dönebilir arkadaşlar, ona göre ayarlayın artık yerinizi ya da şu şeyler var yani şöyle küçük taşlı gibi.
Küçük taşlar. Mesela bizim okuldakinde kumlar falan var.
Onları yanına koyun. Evet. Ya da bunun yanına koyun. Böylece başlayabilirsiniz.
Olmadı sizin tabağınız varsa tabağın üstüne koyarsınız.
Öyle. Ayrıca çalışmak da arkadaşlar bunda önemli. Çünkü iyi şut vurmalısınız ve sert şut vurmalısınız. Bunun için bir önemi var yani.
Sert şut önemli. Bacak çalışın arkadaşlar. Çok zorlamayın kendinizi ama çalışın şimdi.
Şimdi ben deniyorum, sonra Tarık deneyecek, bakalım ne olacak.
Tarık
Arkadaşlar güzel gitti.
Gitti güzel.
Şu an orta sahadan
Sağdan vursan sol, sol kanata güzel gider.
arkadaşlar şu an orta sahadan vuruyoruz.
Ama yine de olmadı.
Biraz daha arkadan vuracağız. Yani ceza sahasının oralardan bir yerden vuracağız.
Tarık da ilerlerde kalacak mesela. Ee, mesela şimdi diyelim ki Taha vuruyor, Tarık ile geçecek.
Arkadaşlar
Tarık vuruyor, Taha ile geçecek.
Tarık şimdi sen ileri geç. İleri geç.
Sol kanata git Tarık. Tarık gördüğünüz gibi gidiyor.
Tarık gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben vuracağım. Hemen Tarık biraz daha sola gidebilirsin. Arkadaşlar. Şimdi gel. Arkadaşlar şimdi hemen pimpon kısmını ayarlıyorum. Ay Sibop. Unutuyorum ben.
Alışmış.
<laughs> Oğlum biz teniste oynadık lan. E, Sibop yerini benim yerime göre ayarlıyorum ve buradan vuracağım. E, kendime göre ayarladım. Bir vuruş ve güzel gitti yine.
Çok güzel gitti arkadaşlar.
Yine güzel gitti arkadaşlar.
Bu yani karşı takım geçer. Ya sahamız yani o kadar iyi değil. Bir sürü delik var.
Ama arkadaşlar şunda çok önemli bir şey de var. Ee, bacağınız, kasınız çok şey olmalı. Ve bir tane hareket gösterdim. Onu da size söylemek istiyorum. Mesela üstte böyle şey olur ya. Şöyle fazla bir yer. Böyle fazla ama düz olacak. Burada yuvarlak olduğundan ben gösteremiyorum size.
Şöyle gösteriyoruz.
Arkadaşlar düz olacak. Şöyle çıkacaksınız bak arkadaşlar. Ayağımı göster. Ee, şöyle. Şöyle çıkıp bu bacak geliştiriyormuş. Yani gerçek futbolcular da yapıyormuş. Grealish gibi. Ama şöyle parmak ucunda çıkıp iniyorsun. Çıkıp iniyorsun. Şimdi hemen gelin. Evet. Bir tane daha atıyorum. Yine yine sibop kısmını ayarlıyorum arkadaşlar. Bana göre. Evet. Burayı ayarladım. Şimdi vuracağım.
İleriyi gösteriyoruz.
Ve yine güzel gitti ortaya ama tam ama tam
Güzel gitti ama o kadar da güzel değil. Çok daha yani çok iyi olabilir. Biraz da Tarık denesin bence.
tam adrese gitmedi arkadaşlar. Şimdi Tarık deniyor. İlk Tarık orta sahadan bir şut çekermiş gibi denesin.
Şimdi ben vursam mesela, ben alışık olduğum için çok çalış çalıştım ben bunlara zamanında Tarık'la e, Taha'nın yaşlarındayken.
Benim gibi. Yani çalışın. Tamam burayla vur. Şimdi sana göre ayarladım. Sen kendini ayar ayarlayabilirsin yine sibop kısmını.
O zamanlar ben çok çalıştım uzun pasa.
Tarık başlayabilirsin.
O yüzden ben çok iyi vuruyorum.
Şöyle oluyor.
Evet. Burayla tam olarak vuracak Tarık. Ve şu sibop kısmı bakın. Şurayla vurman lazım. Tamam mı? Şuraya doğru oraya da vurabilirsin. Kendine göre ayarla istiyorsan nasıl vuracağını böyle bak. Ona göre ayarla.
Evet. Şöyle güzel bir açı yakalarsam güzel. Tarık. Tarık yine e, çok defans oyuncusu olduğu için Tarık'ın buna çok ihtiyacı var bu çalıma. Tarık gelişecek zaten, yakında öğrenecek.
Ee, Tarık'a da söyleyelim o kas şeyini. Tarık Tarık'a söylememiştik. Çünkü şey oldu, az önce Tarık yoktu. Yani biz gittiğimizde topu almaya gittik. O yüzden şimdi söyleyeyim, Tarık ne yapıyorsun biliyor musun? Kasting bunu gerçek futbolcular da yapıyor bu arada. Mesela örnek versem Grealish. Manchester City tesiste gördüm. Şöyle bak. Ve mesela oraya düz bir yer düşün şöyle.
Böyle.
Anladın mı? Böyle geldin.
Yap.
Aldın. Bak parmak ucu. Oraya tutunma bir.
Ben mesela e, bacak kası size göre biraz daha fazla olduğu için ben böyle yapabilirim.
Ay. Arkadaşlar bir de bir de arkadaşlar. Bir göster. Arkadaşlar bir de burada tel olduğundan biz tutunacağız. Sonuçta burası düz bir yer değil. Şimdi arkadaşlar e, hemen söyleyelim Tarık'a da. Arkadaşlar şunu yapacaksınız. Tarık bak şu. Ama onun biraz yüksek bir katman bak. Şu kadar yüksek bir yerde. Oraya çık böyle dur sonra in. Oraya çık dur böyle yapıyoruz. Ee, Tarık'a da öğrettim, istediği zaman yapabilir. Yani bunu siz yapmak zorunda değilsiniz ama biz
Arkadaşlar squat yaparak da bacak kası geliştirilebilir.
arkadaşlar bunu size söyledim ben ama e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani isterseniz yapmayabilirsiniz.
İsterseniz araştırıp bacak kası yapma yöntemlerini bulabilirsiniz.
Aynen. Hatta bir tane bacak kası antrenmanı videosu attım galiba. Ondan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi Tarık e, bir de uzaktan denesin. Bakalım ne olacak.
Taha sen ileri koş.
Tarık yine sibobunu kendine göre ayarla. Bu sefer sana bırakıyorum, sen Tarık'ı gösterirsin.
Tarık'cığım gel. Hop. Sert vur, topun altına gir, tamam mı?
Şöyle top burada.
Taha orada. Size yakınlaştırıyorum daha güzel görmeniz için.
Ya vuramıyorum ya.
Tarık yerden değil.
Tarık yanlışlıkla bilmeden yerden attı. Taha yine artistliğini yaptı. Arkadaşlar telefon düştü, kusuruma bakmayın, devam ediyoruz.
Keseriz burayı. Tarık şey, ayağı bak az önce söyledim ya.
Keseriz bunu. Şimdi
Şurayla şöyle. Biraz daha altına girerek öyle vur. Sibobunu ayarla vur.
Şöyle.
Hadi geç, evet. Ya topun altına gir.
Şöyle.
Topun altına böyle sürtüyormuş gibi.
göm göm. Zıban.
Şöyle vuruyor.
Aynen zıban. Yani e, normal atışına göre Tarık'ın biraz daha iyi oldu. Ama çalışa çalışa bunu çok daha güzel yapabilirsiniz.
Arkadaşlar e, Tarık da yaptık, ben de yaptım. Güzel bir video oldu. Yani zaten Tarık bunu daha da sonra de, de, deneyebilir. Ya da bunu da ikinci bölümünü de getirebilir. Çünkü e, gerekiyor. E, şey.
Bu videoya ben giremedim. Biraz bacağım ağrıyor.
Evet. Arkadaşlar sakat olduğundan giremedi. Yoksa girecektik onu da. E, şimdi şöyle.
Nereyle vurmadığınızı anladınız, vurduğunuzu. Şimdi gel şurada oturalım. Bir yine size anlatayım. Arkadaşlar anlattığım gibi. Bakın sibabını ayarlayın topu. Topu çünkü ayarlama izin veriyorlar size vururken. Şurayı mesela şöyle alta sağ ayaklıysanız böyle, sol ayaklıysanız da yine aynı şekilde. Söylediğim gibi ben sağ ayaklı olduğum için sağ, sağ ayakla gösterdim. Mesela sol ayaklı birini çağırayım. Gel lan Hafız. Arkadaşlar Hafız da daha, daha önce videolarda vardı.
Ey Hafız.
O şimdi sol ayaklı. Bir de ona denetelim. Sol ayağın kendine göre sibabını ayarla, şurayla vuracaksın.
Hafız solak bir arkadaşım. Çok solak. Arkadaşın akıllı sen şöyle.
Arkadaşlar başlıyoruz. Ee, çocuk sibabını biliyorsun değil mi? O da arkadaşlar arka plandaydı bizim. Sibabını bak kendine göre ayarlayacaksın.
Arka planda ben de takılıyorum.
Şöyle vuracaksın bak sol ayakla kendine göre. Bak arkadaşlar şöyle sol ayaklılar için göstereyim.
Ee.
Arkadaşlar fark etmiyor. Yani siz kendinize bunu anladınız zaten nereyle.
Bak <laughs> Kaçırdı topu gidiyor.
Şimdi bakalım vursun hafıza.
Şut çekecek bak izleyin.
Ha, tamam. Kazma gibi vurdu. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Çok güzel bir video oldu. Tarık sen gel, sen yürü git arka plana. <coughs> Lan yürü git lan.
Bay bay Hafız.
Şimdi görüşürüz.
Hmm.
Bay bay. Arkadaşlar hemen başlıyoruz.
Yallah Arabistan.
Gider misin Hafız?
Bir dahaki videoda da ben olacağım he.
Sen git. Tamam, bir dahaki videoda seni de alırız. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Sol ayaklılar için de söyledim, sağ ayaklılar için de söyledim.
Hmm.
Güzel bir video oldu. Nereyle vurmak istediğiniz, yani nereyle vurabilirsiniz daha sert gider. Bağcık kısmıyla, yani duyduğunuz gibi, ya da bağcıksız olmayan.
Kişiye göre değişir aslında o. Mesela ben burayla çok daha sert vurabiliyorum.
Yani ama orası uç mesela.
Yani.
Mesela ben de burayla daha sert değil de daha kaldırarak bir de biraz da sert gönderebilirim. Çünkü burası üç. Yani herkesin stiline göre değişir arkadaşlar.
Bak kenarla. Tam şuralarla arkadaş.
Tamam, sen de ayak içi içiyle vuruyorsun işte. Evet arkadaşlar burada bitiriyorum ama genel olarak futbolcular şurayla vurar ve ama sibobunu ayarlayıp şu, çünkü şöyle vururlar arkadaşlar.
Bir bakın.
Mesela Ronaldo Prime.
Şöyle şurayla böyle vurur.
Evet. Mesela Ronaldo.
Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Bugün de videomuzun sonuna geldik ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.